Merhaba arkadaşlar, benim adım İsmail. Bugün sizlerle Flappy Bird oynuyoruz. Arkadaşlar dediler ki bana, sen bu oyunu oynarsan delirirsin dediler. Ben dedim ki delirmem dediler. Dedim. <laughs> Dediler. Dedim. Çünkü hani ben bu oyunu oynadım. Hem de telefonumda yüklü bu oyunun. Rekorum otuz altı zaten. Bu oyunda bir, hani bir kere bir video açmadan önce bir iki kere oynadım. yirmi altı yaptım en son herhalde. Sonra kapatıp açtım tekrar oyunu. Belki gider diye ama büyük ihtimalle gitmemiştir. Giderse sıkıntı olmaz. Zaten görürsünüz iyi oynuyorum. Şimdi başlayalım. Zaten üç dört dakikalık bir şey yapacağım. Böyle altı on dakikalık on beş dakikalık olmayacak. Başlıyoruz. Çok ses gelecek fareden ya. Ah altı. Evet gitmiş o. Gitmeye değil de fail olduk anasını. <laughs> Ana bir yaptık ya la. Dur konsantre olacağım abi. Konuşma. Konuşmak yok. Konuşuyor, konuşmak yok Rocky. Ah siktir al işte ya, konuşuyorum. Şimdi konuşmayacağım, tamam mı? Konuşmayacağım. Tamam mı? Konuşmuyorum. Ah siktir. Gene dokuz. Millet diyecek ki kandırıyor lan bizi diyecek. Ne abi? Ne harbiden de yirmi altı yaptıydım az önce. Konsantre. Konsantre. Oy. Aha. Gördüğünüz gibi bakın ilerliyorum. Nasıl ilerliyorum görüyor musunuz? Ben yalan söylemem. Asla yalan söylemem ben. Allah bir yirmi altıyı geçeyim var ya, kapağı ne biçim sokarım size. Ah yirmi altı, yirmi yedi geçtim. Allah çarpsın geçtim. Telefonda otuz altı yaptıydım. Bakalım bunda ne yapacağız? Telefonumun rekoruna geldim. Allah telefonumun rekorunu geçtim ya. Oy. <laughs> Uçtu uçtu kuş uçtu. Uçtu uçtu kuş uçtu. Uçtu Uçtu, kuş uçtu. Abi ben bu videoyu atmazsam var ya mal olayım ulan. elli, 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 elli. Vallahi billahi elli bak yemin ediyorum elli dört ya, elli beş ya. Hadi abi hadi. Şurada bir yüzlere geleyim. Of. altmış dört, altmış, altmış üç abi. Uf, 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 uf. Ben ne yaptım ben ya, ben ben bu oyunda kralım ya. yetmiş abi. Abi yetmiş abi, yetmiş iki abi. yetmiş üç abi. Abi yetmiş dört. yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, hadi. Aa! yetmiş yedi. Bu yani hani millet yani bu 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 diyorum ve videoyu burada durduruyorum, bırakıyorum, kapatıyorum. Bu videoyu yani ilk bunu atacağım abi ya. yetmiş yedi yaptım ya. otuz altıdan yetmiş yediye ya. yirmi altıdan otuz altı, otuz altıdan da yetmiş yediye. Allah'ım diyeceğim. Neyse.